Gazetecilik faaliyetlerini yürüttüğü sırada DAİŞ çeteleri tarafından katlediliyor. Savaşın en sıcak olduğu saatlerde Deniz Heval siz gidin, ben makinamla burada mücadele etmeye, savaşmaya devam edeceğim yanıtını veriyor. Dolayısıyla Deniz Fırat'tan önce Musa Anter, Gurbeteli Ersöz ve bir basın geleneği olarak uzun bir tarihimiz var, uzun bir mücadele tarihimiz var. Bizler de bugün Deniz Fırat'ların bıraktığı yerden makinalarını alarak, kalemlerini alarak, yerde bırakmayarak bu mirasa sahip çıkıyoruz. Bu mirasa sahip çıkacağımızın sözünü bir kez daha mezarı başında onu anarken bir kez daha yeniliyoruz.
Em jî serî da di şexsiyeta Heval Deniz da bütün şehîdên Kurdistanê bi rêzdarî silav dikin. Bejna xwe li ber şehîdên xwe ditewînin. Rastî Hevala Deniz demekî dirêj di nava rêxistinê de, nava şoreşê de cih girtiye. Hemû qadê Hevala Deniz cihê xwe girtibû, di nava şoreşê de şerekî bêhempa dabû. Hemû hevalên gel wiya jî rastî jî zef li ser şexsê Hevala Deniz bandor bibûn. Rastî Hevala Deniz bi hêza xwe, bi zanîna xwe, bi hevala me tekoşînekî bêhempa da. Heta ku heval jî îna dawiyê, heta dawiyê em bêjin ku kampa Mexmûr 2014 da wextê ku ew çeteyên hov, ew çeteyên DAİŞ'ê êriş birin ser kampê, hinga jî dîsa mücadele xwe bi kamerayê xwe, bi nivîsa xwe dikir. Rastî em jî dîsa şexsiyeta Hevala Deniz da bütün şehîdên xwe bîr tînin, em bejna xwe li ber şehîda ditewînin. Ez ji we re jî dibêjim hûn gelek xêr hatin vê rojê we em nehiştin tenê.
Çava rahatine, Xwedê ji we razî be, we zehmetî te jî kusêne heqê xwe lê helal kin, kulî salê Xwedê basina we tê ra û heval tên evî zehmetî dikişînin û hemû bi xêr hatine, tekrar ser çava rahatine ser ser. Heval hemû anî ziman. Gotina gerekinê dubarbûnê tune me ev cake tekrar bike. Zaten bê aile çûyîna wê, hatina wê, bi malbata wê hemû ji kifşin. Li ku ne, kêrerê ne, yê ra kê ku ye, yê ra kê çi ye, her kes ew ê zane. Em bê li hereketê ra tekrar hatina bi tuma hemû ser çava ser serhatina yönetima basınê jî, yönetima Çaldıranê jî, hevalê me jî, dernekê hemû bi xêr hatine, bi xweşî hatine, teşekkürê we dikim. Bejna xwe ber şehîda ditewînim.
Çok anlamlı bir anma için burada toplandık. 2018 Ağustos 2015'te IŞİD barbarlarının karşısında şehadete ulaşan Deniz Fırat yoldaşımızı saygıyla anıyor. IŞİD barbarlarının katlettiği kadın arkadaşımızın anıları önünde saygıyla eğiliyor. Anıların mücadelemize ışık tutacağına inanıyorum.
Rûmet bîr tînîn, bejna xwe ber wan hemiyan tawînîn. Şehîdêt me rûmeta me ne. Ne'let jî ser mala Barzanî bît, em mala Barzanî jî li vê rexne dikeyn. Ew îhaneta ew li birayê xwe dikin, em vê jî cehdî dengê xwe dertixîn, em wan lanet dikeyn.